Kartal Devlet Hastanesi'nde başhekim muavini onu attım. İlk evvela bu raporları, P E T raporunun sonunu mucize dedi Cemalettin, mucize dedi, mucize. Mucizeler yaşasın.
Ve e, siz dedi hangi doktora?
Geçmiş olsun dedi. Hangi doktora gittin?
Her şeyi denemiş olabilirler. Her şeyi yapmış olabilirler. Sonuç alamayıp alamamış da olabilirler. Ee, ama böyle bir alternatif, doğanın bir mucizesi olan, doğanın bir zenginliği olan, Allah'ın bize lütfettiği bitkilerin bu tedavi edici güçlerini e, mutlaka devreye sokmak lazım. Bunlardan istifade etmek lazım.
Eşimin ilk ses kısıklığıyla başladı. Daha sonra Kartal Eğitim Hastanesi'ne götürdüğümüzde birçok tetkikten geçti. Gırtlak kanserine karar verildi ve gırtlağının tamamını sardığını, gırtlağının alınacağını söylenildi. Biz birçok yerleri gezdikten sonra Hakan Hocam sizi televizyonlardan ablam izlemiş, haber verdi ve ben e, ve eşim buraya gelmeye karar verdik. Tam bir yıl önceydi ve gözümün yaşıyla gelmiştim. İyi ki gelmişim, iyi ki varsınız, şükürler, şükürler olsun Rabbime. Şimdi eşim bir yıl ki tedavi sonucu, bitkisel düzenli bitkisel tedavi sonucu sesi açıldı ve kanseri tamamen çok az, böyle kısaca bir küçücük bir minimal düzeyde kalmış. Onu da bir süre daha tedavilerle, ama iyi ki gelmişiz. Çok mutluyum sizi tanıdığıma. Herkese öneriyorum. Hakan hocama gelsinler gönül rahatlığıyla. Ne demiştim? Beyinde başlar, beyinde biter. Sizin desteğinizle. Ve biz şu an eşim çok şükür gırtlağı da alınmadı. Çünkü tamamıyla alacaklardı şu an. Gırtlağı da yerinde. Sesi de bir an tamamen açılmıştı. Şimdi hafif bir çatallama var ama çok şükür Allah'ıma. Sonuçları doktorlara gönderdiğimde gerçekten şok oldular. Siz bir mucize yaşıyorsunuz dediler. İsim de verebilirim. Profesörler mesaj atıyorlar. Hangi hastaneye gittiniz? Ameliyat oldunuz mu? Kemoterapi aldınız mı? Ameliyat da olmadık, kemoterapi de almadık. Şükürler olsun Allah'ıma. Tamamıyla Hakan Özkul'un bitkisel desteği, bir de ışın tedavisi gördü eşim. Çok iyiyiz şu an. Allah nazarlardan korusun. Hasta olan herkese de Rabbim şifalar versin inşallah. Sizi tanıdığım güne de şükürler olsun. İyi ki varsınız.
Siz de anlatın durumunuzu.
İlk önce böyle hastaneye gittik. Bana kansersin deyince ben şok oldum. Neredeyse yere yıkılacak duruma geldim. Kağıtları fırlattım. Bu arada eve gelirken trafik kazası bile geçiriyorduk. O şeyle sonra baldızımın Fox T V'de Hakan hocamı dinlemiş. O yönetti bizi, Allah razı olsun. Hakan hocama geldik. Tedavi olmaya başladık. Bu arada sadece ışın tedavi oldum. Kartal Devlet Hastanesi'nde. Orada zehir vereceklerdi. İmza verdim, onu almayacağım dedim kesinlikle. Sadece ışın tedavi oldum. Ve çok şükür Nefesim açıldı. Gece uyuyamıyordum, nefesim daralıyordu. Şu an öyle bir şey yok. Sesim de çıktı. Çok şükür, çok sağ ol hocam. Allah beni bir etsin. Senin gibi hocalara ihtiyacımız var. İşte Türk hocamız da burada. Allah gurur duyuyoruz.
Gurur duyuyoruz. Gerçekten seninle gurur duyuyoruz.
Vallahi gurur duyuyoruz.
İyi ki varsın.
Kartal Devlet Hastanesi'nde başhekim muavini bunu attım. İyi ki veya bu raporları, P E T raporunun sonunu mucize dedi Cemalettin, mucize dedi, mucize. Mucizeler yaşasın.
Ve e, siz dedi hangi doktora?
Geçmiş olsun dedi. Hangi doktora gittin? Sizin isminizi verdim ve o da hastalarını size yönlendirecek.
Evet.
Ayrıca hocam.
Bundan sonra dedi hastalarımı dedi Hakan Hoca'ya gönül rahatlığıyla gönderebilirim.
Ha. Özel yollayabilirim.
Artı benim bütün beni tanıyan bütün komşularım, Cemalettin'i tanıyanlar numara Hakan Hocam'ın numarasını alıyorlar ve birçok hasta da Cemalettin'i gördükten sonra inanın birçok hasta ve hepsi de bende mevcuttur gelen hastalar.
Allah razı olsun.
Mucize bir doktor diyorum. Gerçekten mucizesini. Eşimin gırtlak tamamıyla alınması var. O raporlarında da var. Ee, ben beni arayan herkese gönül rahatlığıyla bak bu raporları da atabilirim. Önceki halini, eski halini, e, iki buçuk santimlik kitlenin minimuma indiğini, e, sizin te- başarılı tedavi sonucunda evet bugün mutlu bir şekilde eşimle buraya geldik. Geliş sebebim de Hakan Hocama teşekküre geldim. Gerçekten gönülden teşekkür ediyoruz Hakan Hocama.
Allah razı olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.